Evet arkadaşlar, üçüncü günümüzden herkese günaydın. Biz Gezenti Zeybekler olarak bugün neredeyiz?
Bir dakika, mikrofonum nerede?
Gerek yok, şu an ses alıyordur.
İyi. Şu anda Mira şehrinde Aziz Nikolas'ın kilisesindeyiz.
Yani Demre'deyiz.
Yani yani tabiri caizse Noel Baba'nın kilisesindeyiz.
Evet, haydi gezelim.
Haydi. Mira. Mira. Sanırım güneşte, güneş göre göre eskitmiş. Bu renklerin hala günümüze kadar kalması çok da etkileyici değil mi?
Evet, bu Saint Nicholas'ın değil, diğeri Saint Nicholas'ın. Şeyde gördüğümüz. Şeyde var, içeride bir tane daha var. Camla korunuyor. Bu da önemli azizlerden bir tanesi yani. Evet, evet. Hangisi o?
O ne? Orada ne var?
Korkutma beni. Beni korkutma.
Aşkım, bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Şimdi mesela sesli şeyler bırakıyorlar ya, rehber. Bir Q R kod olması lazım.
Evet.
O Q R kod nerede acaba?
Şeylerin yanında var.
Yok yok. Var mı?
Allah Allah. Var gibi sanki ben gördüm.
Hı hı. Bak eskiden buralara hep e, ışıklandırma amaçlı kandiller, mumlar, öyle şeyler konuluyormuş.
Mum mu?
Hep bu delikler genellikle onun için.
Şu örtüler falan hep şeyden kalma herhalde. Aziz Nikolas zamanında kalma. <laughs> Ey Allah'ım.
Azize ilahi diyor.
Ey imanın ölçüsü ve alçak gönüllülüğün sembolü. Ey yönetimin öğretmeni, her şeyin aslını halkını sen anlat. Bunun için sen kendini alçak gönüllülükle ulu fakirlikte zengin tuttun.
Ey babamız Kutsal Nikolas, ruhlarımızın kurtuluşu için İsa Efendimiz'e dua et. Amin.
Bak burada öyle bir şey yazıyormuş. Lahit kapağında yani.
Aşkım sanki bu da yerüstü kilisesi gibi bak. <laughs> Şu sağ tarafta minber, çocuğun olduğu yerde mihrap. Şurası şadırvan.
Ha o normal bir şey gibi.
Şaka ettim zaten.
Şu anıt nerede acaba? Şu e, yazan anıt. Şurasını.
Bence orası değil. Bence bu sol tarafta bir yerdeymiş de kaldırmışlar gibi.
Ama bunu niye buraya koydular o zaman?
Görünmüyor.
Çok değişik.
Şöyle gidelim istersen.
Biz nereden geldik? Bu taraf.
Oradan geldik. Böyle kubbeleri gösterelim.
Bak burada bir tane kabartma var. Haç kabartması. Bu mimari blokların Aziz Nikolas'ın denizcilerin koruyucusu Azizi olduğunun en somut kanıtı.
Yani bunlar çapaymış. Çapalı haç. Şöyle tekrar şöyle göstereyim.
Orası sarnıç gibi değişik bir şey değil mi?
Evet.
Gideyim oraya.
Git. Bak bakalım, ben gelemiyorum.
Ne olduğunu bize anlat.
Burada bir tane böyle lahit ağzı gibi bir yer var. Su kanalı gibi de duruyor. İçine notlar atılmış. Öyle. Ay, dizimi vurdum. Burada yine bir şeyler yazıyor. Tam okuyamıyoruz. Şurada da bu şekilde değişik semboller var. İç içine dönen halkalar. Şöyle. Burada yine bir tane odacık var. Duvarların içerisinde ee, yine kabartmalı o dönemden kalma İsa heykelleri falan renklendirilmiş. Renkleri biraz silinmiş ama hala günümüze ulaşmış. Ben hemen şuraya geçiyorum. Şunun dışı çok değişik böyle. Şuranın. Aa, içerisi de aynıymış. Bak burası da mesela bir göz şeklinde gibi. Altında yine bir işaret var ve bir yazı var. Çeviremediğimiz. Deminki yerde de yazan kişinin tam dili bilmediği, yanlış telaffuz ettiği yazıyordu. Onun için bazı kelimelerin çevrilemediği.
Hmm. Şurası çok güzel değil mi?
Evet, görmüş olduğunuz Aziz Nikolas'ın bir anıtı gibi duruyor.
Aslında lahiti ama sonradan kemikleri çıkarılmış gibi sanki, değil mi?
Evet, kemikleri e, de İtalyan denizciler tarafından İtalya'ya kaçırıldığı biliniyor.
Peki kimdir Aziz Nikolas?
Aziz Nikolas, namı diğer Noel Baba. Bu da şu şekilde bilinir. Noel Baba'nın çok fakir üç tane kız çocuğunu evlendirdiği bilinir ve sonrasında ölür. Öldükten sonra bu hoşgörülü davranışı e, diğer toplum tarafından çok sevildiği için yerine gelen bütün krallar onun kiliselerini yaptırmaya başlar. Bu bu şekilde devam eder. İyi, merhametli, hoşgörülü bir insan olduğu bilinir. Bir şey daha söyleyecektim de unuttum. Aynı zamanda Rus Ortodokslarının burası bir haç merkezi olarak kabul ediliyor. Onun için e, turizm döneminde, yani yaz döneminde daha çok e, Rus e, turist aldığı anlaşılır.
Çok sakinleştirici, böyle ne bileyim hoş bir şey var, ortamı var.
Evet. Aydınlatması. Bak gene geldi o ses, gördün mü?
Evet, Aziz Nikolas Kilisesi'ni gezdik. Çok beğendik.
Evet, şurada bir heykeli var, göster istersen.
Çok birazdan döndüreyim.
Tamam.
Şu anda Demre'de başka bir ihtiyaç, başka bir şeyimiz var mı?
Mira. Var.
Neyimiz var?
Ee, şeye normalde Mira Antik Kenti'ne gidecektik ama hava yağmurlu olduğundan dolayı gidemiyoruz.
Hmm, yağışlı. Hmm. Peki.
Ee, bir tane daha var.
Hmm.
Neydi? Şey, Likya Uygarlıkları Müzesi'ne gideceğiz.
Müzesi, oraya gideceğiz.
Aynen.
Şimdilik buradan size veda ediyoruz.
Evet.
Burası gerçekten çok güzel bir yer. Üstünün kapalı olması <laughs> beni benden aldı açıkçası.
Ee, bunu da bir tane şey yaptırıyor.
Rus bir Ortodoks üzerini kapattırmasına yardımcı oluyor.
Hadi ya.
Aynen.
Çok güzel. Allah ondan razı olsun.
Çelik çatı yapıyor yani üstüne.
Evet. Yani yoksa bu görüntüleri, bu güzel görüntüleri çekemezdik.
Yani öyle diye biliyorum. Yanlış varsa kusurula kusurula.
Ya kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun işte galiba.
Evet ama bu ses ne ya, değil mi?
<laughs> Ben tahmin ettim biraz da, biraz daha söyleyeyim kamerayı kapatınca.
İlk yerde bize korktuk. Ne o? Ha.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bir de e, kapatmadan e, şunu al.
Buyurun.
Uç kısmında şöyle değişik figürlü bir yer var. Onu göster istersen.
Nereden göstereyim onu?
Şuradan çık. Tam uç kısımda.
Ha, şunları al o zaman.
Tamam, bırak. Üf.
Hmm.
Git biraz. Çok farklı bir silüet gibi bir şey var.
Yağmur yağıyor da arkadaşlar. Raziye şu yukarıdan bahsediyor.
Bir de aynı zamanda o dönemde yapılmış bir yer. Yani yerin altı kat altında olduğu biliniyor. Bunu da asansörden anlıyoruz.
Evet. Peki.
Şimdilik o zaman
Şimdilik görüşürüz. Ben Abdullah Zeybek.
görüşürüz. Ben Raziye Zeybek.
Biz Gezenti Zeybekler. Bay bay.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.